Evet, görüyorum ki hediyeler alınmış. Ana. Şimdi herkes tek tek hediyesini verebilir. Sinan, seninle başlayalım.
Evet. Belli ki kendisi geçmiş günlerde olduğu gibi önümüzdeki yıllarda da hiç rahat durmayacağından dolayı ben canım arkadaşım yiyeceği ve yemiş olduğu dayakları da öngörerek ona yeni yılda bir first kit, ilk yardım paketi aldım.
Nasıl ya? Bana Berk çıktı.
Demek ki bir yanlışlık oldu.
Yani hem de çok büyük bir yanlışlık çünkü bana da Berk çıktı.
Yanlışlık olan sana ne çıktı lan?
Nasıl ya?
Herkese Berk mi yazdınız hocam? Ne yaptınız?
Arkadaşlar, beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Benim için de sürpriz oldu yani. Özel bir hediye oldu diyebilirim.
Bunlar hep senin başının altında.
Tut şunu, Ali tut şunu.
Değil mi lan?
Nereden
Senin değil mi?
Arkadaşlar
bıktım ben bundan hep. Allah Allah, hep o yapıyor.
Sinan otur yerine.
Ya hocam ya. Hep ben otur. Yapıyor yapıyor ben otur.
Belli ki bir yanlışlık olmuş ve herkes hediyesini Berk'e almış. Yapacak bir şey yok.
Evet, hediyeleri görelim.
Al Zeyno.
Patik.
Öncelikle kötü bir paketleme ama senin canın sağ olsun. Mevzu bahis bile olamaz. Ayrıca bu biraz küçük gibi geldi bana.
Evde o vardı, idare edeceksin artık.
Zeyno hocam hiç problem değil çünkü ben ne dedim? Hediyenin küçüğü büyüğü olmaz. Bu küçüğü, o yüzden sıkıntı yok. Hato giyer. Ama senden ufak bir ricam var. İki tane daha gerekiyor. Yani aynı renk, aynı model olmasına gerek yok. Sonuçta garibanın dört ayağı var.
Ay yarabbim ya Resulallah.
Evet, teşekkürler Zeyno. <clears throat>
Telefonuna bak Berk.
Hemen. Zekice.
Bu da benim ve Ali'nin sana hediyesi.
Zekice bir çiftten zekice bir hediye, güzel.
Tabii tabii. Bunun uygun olacağını düşündük. Artık bakar bakar bizi hatırlarsın.
Çok güzel.
Ben de sana kitap aldım. Küçük Prens.
En sevdiğim. Oo, bu tişört.
O bir tişört, evet. Biz de unutmuştuk.
Ben de bunu arıyordum. Teşekkür ederim. Hop. Teşekkürler.
Uy, kanka ben unuttum sana hediye almayı ya.
Kankam.
Özür dilerim.
Kankam, hiç sıkıntı değil. Zaten alsan şaşardım, unutmasan şaşardım. Tam da beklediğim gibi oldu. Senin canın sağ olsun.
İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Yılbaşı hediyesi diye bana gelmiş. Ama kutusu çok şirin olduğu için bunu sana getirdim. Al aç.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle şovun çok iyiydi. Bu paketleme inanılmaz Zeynocuğum. Seninkiyle ilgili hiçbir problem yok. Sadece gör istedim. Açıyorum o zaman. Dım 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 dım.
Hadi artık aç.
Tamam. Wow! Çok tatlı Ya Ege baksana. Toka gerçekten ileride saçımı uzattığımda takarım diye düşünüyorum. Sanıyorum hediyeler bu kadar. Vay vay şahane. Şahane. Hoppa. Tamam ben bunlara devam ederim. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Yani daha önce ben hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Böyle özenli bu kadar çok. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Galiba bir tekrar da olmayacak.
Son olduğunu anlamana sevindim. Genel olarak sevindik.
O zaman ben benim hediyelerimi takdim edeyim. Allah. Evet. Aa, bir dakika. Öncelikle... Oh, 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 oh. Ya böyle yapılması gerekiyor Noel Baba'ya. Herkese aldım. O yüzden bunları şöyle bırakıyorum. Hepinizin ismi yazıyor. Oradan alırsınız. Çünkü dağıtsam çok uzun sürecekti. Evet, şunları da. Bu senin Arapçım. Bu sana. Bu da senin Ali. Öncelikle hepinize şimdiden iyi seneler, iyi arkadaşlıklar, iyi dostluklar, iyi aşklar, iyi hayatlar. Çünkü en iyisini hak ediyorsunuz. Şişt. Özellikle de sen, kardeşim. İyi seneler.
Oh, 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 oh.
Ne yaşıyor bu ya?
Dur la dur dur dur. Oğlum şimdi tehlikeli melikeli bir şey koyar. Patlarız matlarız açmayın hesap. Dikkatli temkinli bakın ya. Berk bu.